Yapışkan andız otu faydaları, kanser tedavisinde kullanımı. Yapışkan andız otu, iki bin yıllık şifacı. Yapışkan andız otu diğer isimleri karaca ot, pelin otu, bit otu, çoban çırası otu, kefen otu ve zimerit olarak bilinmektedir. Kanser tedavisinde etkili olduğu iddia edilen yapışkan andız otu, geleneksel şifa yöntemlerinde kullanılan bir bitkidir. Bütün dünyada, çeşitli amaçlarla kullanılır. Geleneksel tıp alanında İsrail ve Filistin'de yaşayan Araplar ve Bedeviler tarafından yaklaşık iki bin yıldır kullanıldığı bilinmektedir. Ayrıntılı bilgiye geçmeden önce, kanalımıza abone olup, videoyu beğenip, yorum yapmayı unutmayın. Yapacağınız her yorum, kanalımızın geleceğine, olumlu yönde ışık tutacaktır. Hazırsanız, başlayalım. Kayıtlı tarihi geçmişi ise, milattan sonra yirmi üç ila yetmiş dokuz yılları arasında yaşayan Romalı tarihçi ve yazar Plinius'a kadar uzanır. Plinius, yapışkan andız otunun dişleri kuvvetlendirmede kullanıldığını belirtmiştir. Ayrıca otun köklerinden yapılan çayın, öksürük, bağırsak solucanları, mide gazı ve sancılarını dindirmede kullanıldığını da kayıtlara geçmiştir. O tarihlerden gelen bilgilere göre, yapışkan andız otu zehirli hayvan ısırıklarının tedavisinde de ilaç olarak kullanılmış bir bitkidir. Bilgiler genel tavsiye niteliğindedir. Tüm ciddi sağlık sorunlarınızda, en doğru sonuçlar için, mutlaka doktor desteği alınız. Yapışkan andız otu nedir, nerede yetişir? Papatya giller familyasından gelen, çok yıllık tıbbi bir bitkidir. bir metre boyunda, kenarı testere dişi gibi ve reçineli yaprakları olan bitki, geleneksel tedavide iltihap giderici, balgam sökücü, öksürük azaltıcı, idrar söktürücü ve romatizmal ağrıları hafifletici olarak kullanılır. Bunların yanı sıra kansızlık, yani anemi, verem, bronşit, kanser, mide ve on iki parmak bağırsağı hastalıklarının tedavisinde de kullanılan, şifalı bir bitkidir. İçeriğinde bulunan kamfır maddesi nedeniyle, güçlü aromatik kokuya sahiptir. Andız otunun gövdesi ve yaprakları yapışkan bir reçine ile kaplıdır. Sıcak havalarda reçinenin yoğunluğu artar. Yapışkan tanımlamasını bu özelliğinden alır. Akdeniz ikliminde yetişen yapışkan andız otu reçinesi, Avrupa'da bulunan türlerine göre, daha çok bakteri ve mantar öldürme özelliği gösterir.
Bitki,
Akdeniz ikliminin yaşandığı bölgeler ile, Asya, Avrupa ve Afrika kıtalarında doğal olarak yetişir. Türkiye'de ise, Akdeniz ikliminin hakim olduğu bölgelerde, kendiliğinden yetişen bir bitkidir. Manisa ve Akhisar yöresinde, daha çok bulunur. Akdeniz havzasında yol ve su kenarlarında da ona sıklıkla rastlayabilirsiniz. Manisa, İzmir, Balıkesir, Çanakkale, Mersin, Muğla, Antalya, yapışkan andız otunun en yaygın olduğu şehirlerdir. Yapışkan andız otu fiyatı, yüz G R olarak ortalama seksen T L'dir. Aktarlardan, özel marketlerden ve internetten bu bitkiye ulaşabilirsiniz. Demet formunda ya da paket şeklinde satılan andız otu ürünlerini bulabilirsiniz. Faydaları nelerdir? Az önce verilen bilgilere ek olarak, yapışkanlı andız otu faydaları şöyle sıralanabilir.
En belirgin faydası, balgam söktürücü özelliğinin olmasıdır. Kuru öksürük ya da kronik öksürük tedavisinde kullanılır. Öksürüğü giderir. Vücuttaki terlemeyi dengeler. Terlemenin normal düzeyde olmasını sağlar. Bağırsaklara yerleşen zararlı parazitleri yok eder. Vücutta oluşan şişkinliği gidererek rahatlama sağlar. Yapışkan andız otu, diüretik özellik taşır. Bu nedenle idrar akışını büyük çapta artırır. Vücutta oluşan mantar enfeksiyonlarının tedavisinde kullanılır. Antifungal özelliği ile, mantarın yeniden nüksetmesine engel olur. Anti-enflamatuar olması nedeniyle, iltihabı azaltır. Vücuttaki iltihabın dışarı atılmasını sağlar. Mukozanın üzerinde önemli bir etkisi vardır. Yatıştırıcı etkiye sahiptir. Yapışkan andız otu, kanser üzerinde tedavi edici özelliğe sahiptir görüşü, son yıllarda konuşulan bir konudur. İbrahim Saraçoğlu tarafından da incelenen bir bitkidir ve Saraçoğlu enfeksiyon giderici etkisinin altını çizmektedir. Basur için de önerilen bitkiler arasındadır. Elbette öncelikle altta yatan sebeplerin araştırılması için, uzman yorumu alınmalıdır. Hemoroid için, toz andız otunu, zeytinyağıyla karıştırıp, sorunlu bölgeye uygulayabilirsiniz. Yapışkan andız otunun tıpta kullanım biçimiyle ilgili olarak şu bilgiler verilebilir. Atlarda oluşan deri enfeksiyonlarının tedavisinde kullanılır. Uyuz hastalığına yakalanan koyunların tedavisinde de ondan faydalanır. İnsanlarda görülen bronşit ve akciğer enfeksiyonundan kaynaklı öksürüklerin giderilmesinde kullanılır. Sindirime yardımcı olduğu için, mide bulantısını ve şişkinliğini hafifletmede faydalıdır. Vücuttaki kan şekerinin dengelenmesini sağlar. Kansızlık tedavisi için, andız otu pekmezi önerir. Yapışkan andız otu kullanımı ile ilgili öneriler ise şöyledir. bir litre suyu kaynatıp içine, iki ila üç orta boy andız otu atın ve on iki dakika kadar üstü kapalı olarak kısık ateşte kaynatın.
Kaynama bitince,
Altını kapatıp demlenmeye bırakın, on ila yirmi dakika sonra karışımı bir kaba süzerek alın.
böylece günlük kullanım için
Gerekli olan çayınız hazırlanmış olur. Yapışkan andız otu hazırlanışı taze ve doğal olan otlardan yapılmalı ve hazırlanan bitki çayı günlük olarak içilmelidir. Yapışkan andız otu suyunu yirmi dört saat içerisinde tüketmeniz gerekir, yirmi bir günlük kürden sonra faydasını görebilirsiniz. Kurutulup toz haline getirilmiş yapışkan andız otu yaprakları, yaraların üzerine serpilerek de kullanılır. Alkolde hazırlanan tentürünün, yaraların iyileşmesi ve mikropların öldürülmesi için kullanılabileceği söylenir. Kanayan açık yaranın üzerine taze yaprakların konulması halinde, kanın pıhtılaşmasını sağladığı bilgisi mevcuttur. Romatizmal eklem iltihabı ve eklem ağrıları için de, andız otu çayı hazırlanarak banyo küvetine katılır ve içine girilirse iyi gelebilir. Zararları ve yan etkileri. Yapışkan andız otunun belirgin zararları ve yan etkileri henüz yoktur. Fakat tüm bitkisel tertipler gibi, onun da gelişi güzel kullanılması doğru değildir. Düzenli ilaç kullananların, kronik hastalıkları olanların, hamilelerin ve emziren annelerin, yapışkan andız otu kürleri uygulamaları önerilmez.
Küçük çocuklara verilmesi de, kesinlikle doğru değildir. Tavsiye edilen dozun üzerinde kullanılması durumunda ise, bazı yan etkiler meydana gelebilir. Onları şöyle sıralamak mümkündür.
Mide bulantısı,
Ve kusma, ishal ve çok sık idrara çıkma, karında yaşanan spazmlar.
kabızlık.
Kanalımızda yer alan bilgiler, tavsiye niteliğindedir, mutlaka bir doktor kontrolünde görüş aldıktan sonra denenmelidir.
Videomuzu
Faydalı bulduysanız, beğen butonuna basıp yorum yaparak, daha çok kişinin faydalanmasına yardımcı olabilirsiniz. Güncel videolarımızı takip etmek için, abone olup, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.